Sizlerle video çekeceğim. Bugün hayatta kalacağız. Şaka yaptım. Arkadaşlar böyle gel. Arkadaşlar güzel böyle arabayla birlikte geçtik. Burası dağ. Dağ. Dağdır burası. Çöl değil. Çöle gidecektik, şaka yaptım. Çöl değil de dağa gidecektim. Küçük fotoğraf çektik de. Hayır işte arkadaşlar. Bakın. Odun. Şaka yapıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar gidelim hele. Yolda bir tane şişek buldum. Sinek buldum. Sinek az kalsın fıtıkımı yiyordu diye. Benim ciğerimi yiyordu. Ciğerim açık değil şaka arkadaşlar. Ciğerim falan açık değil. Aha bir şey buldum. Kardeşim. Odun buldum. Bakın. Bunu alayım yanıma. He alayım. Alayım. Aha sen odun buldum yine. Arkadaşlar sopa falan. Ya! Bakın sopa buluyorum. Yakında aman. Demir. Demirler varmış. Arkadaşlar ben gidiyorum. Arkadaşlar görüşürüz. Arkadaşlar. Burayı buldum. Oku da var. Atayım da. Bunu alayım. Bunda da bok yok. Arkadaşlar iki tane alıyorum. Gidiyorum tezeme. Gidiyorum tezeme. Tezeme gidiyorum. Tezeme gidiyorum. Arkadaşlar şaka yapıyorum. Şarkı söylüyorum ya. Arkadaşlar telefonu Allah'tan düşemiyorum. Tutuyorum. Hadi görüşürüz.